Peki insan rüya gördüğünde bir berrak rüyalar var, bir farklı rüyalar var. Hangi rüya bizi uyutuyor, hangi rüya bizi uyarıyor? Bunu da merak ediyorum.
Hı hı. Şimdi bir kere öncelikle bazıları diyor ki hocam ben çok sık rüya görüyorum. Bazıları diyor ki ben hiç rüya görmüyorum. Sık rüya görmek iyi bir şey değildir.
Ben hatırlamıyorum da zaten.
Evet, bakın ne güzel. Aslında güzel bir şey.
Hmm.
Şimdi rüya görmek öyle bir enteresan bir şey ki hepimiz rüya görüyoruz. Rüya görmeyen hiç kimse yoktur. Eğer 8 hafta boyunca bakın rüya görmeyecek olursanız ölürsünüz. Yani beynin koruma sistemidir rüya. Ama öbür taraftan da rüya görmemeniz gerekiyor diyorum. Diyor biliyorsunuz mu? Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Eğer siz rüyayı gördüğünüzü hatırlıyorsanız sizin de uyku kalitenizin bozuk olduğunu, ya dişlerinizi sıkıyorsunuz, ya periyodik bacak hareketleriniz var, ya huzursuz bacaklarınız var, ya horluyorsunuz, ya uykuyla ilgili evet başka rahatsızlıklarınız var.
Uyku apnesi var.
Bütün bunlardan dolayı rüyayı hatırlamaya başlıyorsunuz. Dolayısıyla rüyayı hatırlamak aslında insanın uykusunun solid olmadığını, iyi olmadığının göstergesi.